Savi nasıl? İyi mi?
Savi birazdan kalkıp hepimize merhaba diyecek ve bizlere sıcak çay getirecek. Al bakalım, al. Hey, bir makale okudum. Eğer hastanın ailesi böyle yüzleri asık ve üzgünse hasta iyileşmiyormuş maalesef. Cidden. Hey, araştırmalarım var. Ben size göstereyim. Kağıtlarım nerede benim? Galiba masada unuttum. Siz yine de çay için, tamam mı? Savi bunu görebilir ve ayağa kalkabilir. Değil mi? Çünkü o da içmek isteyecek. Al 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 al. Hadi hadi hadi. Büyük baba hadi sen de al.
Manav.
Ananya al. Pekala. Bunlardan biri benim için ve diğeri çay.
Vay canına. İnanılmaz. Arkadaşın içeride yaşam savaşı veriyor ve sen burada bize çay dağıtıp keyfine bakıyorsun. İstersen çayın yanına börek de sipariş edeyim.
Nityam, herkes üzgün. Onların moralini düzeltmeye çalışıyorum ama sen üzüyorsun. Savi de mutlu olmamızı ister. Savi'nin ne istediği senin umurunda bile değil.
Yeter ama. Baksana Nityam ne kadar üzgün.
O kendi yüzünden üzgün.
Bu kadar yeter artık.
Bekle. Hey hey hey, sakin ol, sakin. Gel biraz temiz hava alalım hadi. Gel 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 hadi. Hadi. Sana ne oldu? İyi misin?
Endişeliyim. Hem de çok endişeliyim. Hepsi benim yüzümden oldu. Savi benim yüzümden bu halde. Onun bıçaklanmasına ne gerek vardı ki? Kaç kez, kaç kez ona işlerime burnunu sokmamasını söylemiştim. Ama o beni hiç dinlemedi. Şimdi bak, bak ne halde.
Himeş amca, sana çay getirdim.
Az önce söylediğin şeyi öfkelenmeden söylemenin başka bir yolu yok muydu ha?
Bak.
Biliyor musun Nityam, neden bu kadar kötü hissediyorsun?
Amca, bana başkaları gibi ders vermeye kalkma.
Efendim, Doktor Kim ve ekibi sizinle konuşmak istiyor. Lütfen.
Alo. Yürü. Alo.
Sana ders vermiyorum. Aslında tecrübelerime dayanarak bunu söylüyorum. Neden bu kadar kötü hissettiğini. Değer verdiğin birini kaybetmek kalbini çok acıtır. Ama belli ki sen bu gerçeği anlamak istemiyorsun.
Bayan Sarita mı?
Evet.
Sizinle konuşmuştuk. Ben Dimpi.
Evet, Dimpi.
Yoğun bakım ne tarafta acaba?
Tekrar düşün. Karnındaki çocuk ve psikolojin buna uygun değil.
Tavsiye istemedim. Bana yardım et.
Yapabilir misin?
Elbette yaparım. Beni tanımıyorsun.
Peki, benimle gel.
Şunu ofisimin yakınına park etme. Benim itibarımı zedeliyor.
Bugün Bay Nityam Savi ile evliliğini bitirdi. Zavallı Savi çok üzgün.
Benimle kalma Monu. Asla mutlu olmayacaksın.
Çatri Prasad, sen hep onunlaydın. Değil mi? Her an onun yanındaydın. İyi günde, kötü günde. Onu iyi tanıyorsun. Herkes için her şeyini feda etmeye hazırdı. O hayatından bile vazgeçebilir. Ve kimin için? O kaba adam için. Kocası olmayı bile hak etmiyor. Savi kendine geldiğinde onun yanında olmalıyım. Ona yeni bir yol göstereceğim. Sadece mutlu olacağı bir yol. Sevgisine karşılık bulacağı. Bugün bu mektupla bugüne kadar gizlediğim duygularımı ona açıklayacağım.
Hanımefendi, bir kez daha düşünün. Bunu yapabilir misiniz?
Çeneni kapat ve parayı al. Görevini biliyor musun?
Evet.
Hemşire! Hemşire, bana bunu nasıl yaparsın?
Hanımefendi lütfen devlet hastanesine gidin. Burası özel hastane.
Oraya nasıl gideyim? Lütfen bir şey söyleyin.
Burada muayene olamazsınız.
Halimi görüyorsunuz. Ona bir şey söyleyin.
Lütfen devlet hastanesine gidin.
Bakın.
Lütfen hanımefendi.
Size şu an yalvarıyorum. Lütfen.
Hanımefendi zaten tam 15 gün oldu. Lütfen gidin.
Size daha nasıl anlatayım? Lütfen. Bakın ben...
Lütfen gidin hanımefendi. Muayene için verecek paranız kalmadı.
Anne, Savi uyandı.
Ah, ben hemen geliyorum.
Alo? Ne? Savim uyandı mı? Ben geliyorum. Geliyorum. Çatri Prasad. Savi kendine gelmiş. <laughs>
Evet Bay Kim. Bay Kim, teşekkür ederim. Çok yardımcı oldunuz. Evet. Tekrar teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Nityam, Savi kendine geldi. Çabuk gel. Hadi çabuk.
Bayan Dalmia çok şükür iyi. Şimdi yavaş yavaş kendine geliyor.
Abla.
Savi iyi Nutan. İyi.
Yüce Tanrı bize mucize olarak sizi gönderdi doktor.
Hey, beni övmenize gerek yok. Dua edin, damadınız beni Amerikalı doktorlarla konuşturdu. Yoksa Uçan şehrinde kızınızın hayatını kurtaramazdık. Çünkü ameliyat sırasında Doktor Kim bize yardım etti. Görüntülü konuşarak destek verdi ve kızınızın hayatı kurtuldu. Bence siz damadınız Bay Dalmia'ya teşekkür edin.
Abla.
Doktor bey, teşekküre falan gerek yok. Savi'yi görmek istiyoruz.
Elbette ama tek bir kişi Savi'yi görebilir.
Ben göreyim, ben göreyim.
Senin adın Bittu mu? Bittu nerede? Bittu'yu bulmanız gerek. Sürekli onu sayıklıyor. Tek söylediği isim bu.
Bittu benim. İçeri ben gireceğim. Daha iyi misin Savi? Nasılsın Savi?
Bittucu.
Nasılsın? İyi misin Savi? Goyal. Nasılsın Savi Goyal?
Sanki havada, sanki ben uçuyormuşum gibi. Bulutların üzerindeyim ama sanki sürekli yağmur yağıyor gibi.
Yani bu halde bile anormal şeylerden tek sen bahsedersin.
Tabii ki. Yoksa Savi, Savi olamaz ki.
Evet, bu doğru. Artık dinlen lütfen. Ben gideyim.
Ah!
Ne oldu? Ne oldu? Çok, çok, çok mu acıyor?
Acıyan yara değil.
Evet. Eğer ben burada kalıp söylemek istediklerimi söylersem iyileşmem biraz fazla zaman alabilir.
Bay Dalmia, ben açık kalp ameliyatı geçirmedim. Sadece birkaç tane dikiş atıldı. İşte bu yüzden bana içinden geçenleri söyleyebilirsin.
İyi. Pekala. Söyler misin bunu niye yaptın? Savi? Yani demek istediğim neden beni itip kendini bıçaklattın söyle. Bünyene baksana Savi. Benim bünyeme göre daha zayıfsın. Eğer senin yerine ben bıçaklansaydım bu kadar kötü olmazdım belki.
Sen gül ama ben senin gibi komalık olmazdım. Ama hayır. Sen Savi'sin, hep dik başlısın. Herkes dışarıda bekliyor. Perişan oldular. Hepimiz hiç durmadan tüm gece dua ettik. Sen iyi ol diye bütün doktorları uyandırdık. Ama sen hala dik başlısın Savi.
Bütün doktorları benim için mi uyandırdın?
Ben senin için yaptım demedim. Öyle değil.
Çünkü dünyanın diğer köşesindeki bir doktoru bir tek sen uyandırabilirsin. O yüzden öyle dedim.
Evet yaptım, evet. Sen
Yani şimdi sen de mi bana dua ettin? Benim için mi?
şu anda bu gereksiz şeyleri değil, bir tek kendini düşün, tamam mı? İlaçlarını düşün, tedavini düşün. Bir de ne zaman iyi olacağını. Benimle böyle şeyler hakkında konuşma. Ben bir şeye ihtiyacın olursa dışarıda olacağım. Acil durum zili var. Zile basarsın.
Ah!
Savi, ne oldu? Acıyor mu? Ne yapayım? Doktor çağırayım.
Bana dua mı ettin diye sorduğumda hayır demedin. Sen gerçekten
Hastane malzemelerini boşa kullanma.
niye? Senin mi?
Evet. Buranın ortağı.
Affedersin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.